Selam kuş kardeş. Nasılsın? Mola mı verdin? Tam yerini buldun. Burası Reşat Baba'nın can evi. Bir sen eksiktin. Anlıyor musun beni? Hı? Ters ters bakma bana. Konuşsana lan. Heh. Bakıyorsun, görüyorsun, anlıyorsun. Mu? Bu tarafa bak. Görmedin mi beni? Heh?
Arkadaşlar şöyle bütün kış yaz gelsin diye bekliyorum. Ne olur motivasyonunuzda hiçbir şeyin düşürmesine izin vermeyin. Her iki sağlığınız Aşkı bugünlerde hallolur.
Tavus kuşu gibisin be. Kabardın.
Yeter ki inancımız tam olsun.
Vay, hareketlere bak. Tamam. Sen keyfine bak. Görüşürüz yine. Kuş kardeş.